Salam, kanalımıza rəhəbəniz, xoş gəlmisiniz. <laughs> bu gün sizlə bir də görmüş olduğunuz kimi PUBG oyunlu video seriyasının qarşısındayam. Eee, bu gün PUBG Mobile-də yeni bir mod gəldi. Bu modda yaxın bir dostum düzəldi. Baxın, Şef Tariq. Yəni, Yaxınlıq bu qanlılar var, yaxın yəni, çənanızda TikTok, TikTokda da, da. belə modlar düzəldir. Burada aynisini görsünüz. Açısını yazıp gel burada Vov wow modlarını oynayabilirsiniz Touch verin ve yok verin Baxın ben Touch verin Baxın ta basını Touch verin çıxar Onca Touch verin basırıq Belə Touch verin Bugün bununla farklı simulatörünü oynayacağız Eğer daha çok belə wow modlarını oynamağımı istiyorsanız Yorumlara Yorumlarda yazmağı unutmayın e, Və oynamağımı istediğiniz wow modlarının eser kodlarını Yorumlara yazmağı unutmayın O zaman hazırsınızsa başlayabilirsiniz Bu mod nədir? Mən də həqiqətən heç oynamamışam. Bu gün, bu gün sizə beş iş dəfə işdə oynayasan. Başlayıb başlayaq. Doğru. Dostlar, baxın görürsünüz. Top game-ə gəldik. Top game-də görürsünüz kimi Netflix də var, baxın. Burada oyunlarımız da var. Baxın nə var? Party var, Free Fire var, Point Blank var, Valorant var, Roblox var, TikTok vələ var. Yəni PES belə var, Spotify belə var da, yəni dostlar. Baxın, burada da görürsünüz, PUBG Mobile 60 U 1 manat 67 qəpiy, EP-in də var, 1 manat 58 qəpiy. Free Fire də var, baxın 110 almaz məsələn, 1 manat 81 qəpiy. Yəni burada görürsünüz. Hətta burada oyunlara da basıb, burada qan oyun Gör görmədiyiniz oyunları da burada görə bilirsiniz. Baxıns, Tumble Guys belə var yenə. Yani. Baxıns, Tumble Guys də var, hətta göstərək belə. Yəni Tumble Guys. Bunlar həsan nəfər deyim. Mənim üçün əziz dəyərli bir oyundur, çox oyn çox oynadım bu oyunu. 275 elmas 4 manat. 5 5 deyir pardon. 929 manat. 1800 elmas 15 manat. Yəni görürsüz, yəni uyğun qiymətə burdan İstanbul Qaysa, nə bilim PUBG, Free Fire, Valorant'a, Point Blank, Brawl Stars, süpersizlə bastığında, bastığında görsənir orada Brawl Stars, Clash of Clans, Dem, Hey deyiz. Ad. Yani burada işlediğiniz oyunlara, programlara e, satın alın, cesayetləşdirə bilərsiniz. da keçək videomuza. Evet dostlar oyunumuza başladık. Ha göre diye çöpü topladı ne yazdı? Muhafak no, hissettiğiniz bir hikaye. Öncelikle belirtmem gerek. Takımda ilk için bir şey yaparsa parası onu ödeyecek. Örneğin biri hamburger tutacağını açtıysa parası onu ödeyecek. He. Yani iki lafından üç lafından öne bak orada değil mi? Aha. Burası yeni olduğum Mino Park. Ne işte. Şey. Çöpleri topla değil ama. Ha ya, yakın oda şu çöpler topla değil. Buna ne? Bu arada ortam güzeldi. Ha. Trafosuna geldi. Dur bakalım. Ay ay. Tirdim am bu çıktı şimdi. Ben geldim buraya. ne diye? Bu ne kadar? Çok atlıyor. Atıldı. Atılmış. Atıldı. Burası senin ofisin. Ha, anladım. Ofisi bir kişiye halde yol çek. Burası parkın eksikliklerini görebilirsin burada. Ne eksikler var mesela? Biriken paralar buraya gelecektir. Ne yani. gidiyor burada? Bu alak. Ne oldu? Ha. Ee. Orada dükkan var ya. Koy gidelim dükkana. Güzel bir şekilde. Ha, dükkan burada? Bak numara ne dolabı Bu Dükkanlar niye bakamıyor? Ha abi okay. Oha. Biz o şeyden lazım be. Ya bir Ha, değil, ach, şey yaptım. Altı karnım zekiye de bunu koy, Daha çöğün Ofis. Ha ha ha. Ready. Kar koşu hiç zorlarsan kardeşim. Da sen gördün biraz o kamerada kapağı var. problem Yol hazırlanıyor. Aha. Yoldu. Bunu neyle bildim o şerlerse şey olmadan böyle Neyse buraya geçelim. Şimdi bundan 2 dənə, bundan da 10 dənə. Hə. Anlarmam. Amma nə pəncərəni? O, o hardan of. Of, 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 of. Amma cinənəsən. 300 dənə pul istəyirəm, üstünə qovardan da. Neyse ben cülle alım. Benden cülle istedim. Cülle aldım. Ben de aldım. Ofis sponsor teklifi. Hiçbir anlamadım. Ama. Neyse. Biz buradan bunu... Ha yok yok bunu koy. Yol hazırlanıyor. Hazırlanıyor. Evet. Hadi yapalım. ablub şey dükkanı. Yo çək. Yo başa çat qram kitabəsi. Na orada nə var? Nəyi bu? Qoyunu bitir. Qara və yarsan oyun bitər. Niyə? Niyə şey iş başışmır? Oha. Ab ya, Tarık yara verə də. Tarık yara tutan. Bombacı. Başa gəlmədi. Nənə. O. Səs. Mən isə ofisdən. Qarda elədikdə nə atlı qarda bildiyi ayıtsın. Top yemənmə oğl və atlı qarda. Ərim bu pulu aldaqmayın. Orada da Veya Eren ben teyit sahibi Tarık Yer kabul etsin abi Sporsunu okuyayım asacağım Her bir saniyede 250 Kabul kabul Ne var ya bu ki sen bu 9 emin aldım Ha 9 mm. Var mı 9 mm? Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. 9 mm. Başka tutacağım var. Hadi oralarda var da ne yakın oranı sar. Hadi 9 mm. Ah hoş sen sınırlıymış. Ben al ve atla karınca Orta karıncı. Hadi oradan koyuyorum. Hadi atla karınca Oyun yerleştiriliyor. Ben bu oyunun içinden keserim ve bitirelim bu oyunu. Atla karıncı. Şey istedi. olsun stopusunu paralar. Çalıştı. Fazla hard alamayacağım. Hanıdım, o bak ben ne olur burada. Aha. Ekle ekle. Eklesin gerek olur. O. Kazan yüzce C. 100 dolar. Allah. Senin Oyna. Ne oynuyor lan? Allah Allah Oyna. Zar çekiliyor. Nerede çala bu? 4 7 2. Hı. Ne sıkıştırmasın daha yakış. Ben ne kadar? Ben ne eksen oyun? Ne kadar mıydım ben? Oyun bitti. Koy ortaya. Kulumuz satışa. Ben niye vatası etmeyecek miyim? Aha. 4 2 tanlıya başla. İ, e, pulca ça. E, Əriya di. Aha. Tamamdır. Mən burdan bunlara avara. Ay. Səhimlə məlob nə də? Simeh bilmiyor. Ee, her gün iyi olsunuz. Saçtım. E ee, üç tane istedim senin mehalı pulu. E oyun bagajı dışı pulu yok. Lan, var mı? diyor. Hiç şey de, <laughs> de ben videomu bitirmem. Ya abi ben de hiç şey yoktu. Neyse ben ne temiz ne ben. mi alalım? yoksa hakikaten Mordlar nasıl var? şey yemmiyse ben. <laughs> orada arkadaşlar. Ooh. ee olası biz biliyormusuz biraz etrafı gezin diyorum kardeşim işin yok bir tarafa söz vermeye bana bir görevde tapışmış. Ne istiyorsan video modda bu oyunu değilsin ben boka soktum. Ya da modda ne problem var? Yani da bilmiyorum. Daha Tarık o bir yaz yorumlara Bir bildir de yani, bir şey denen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hiç sağ olun. Sağ olun. Allah'a emanet olun.